Merhaba, şimdi Kemeraltı'ndayım. Burada Baş Durak Kemeraltı Turistik El Sanatları Çarşısı var. Şimdi adam duruyordu kapının önünde, yöneticiymiş, izin aldım. Video çekebilir miyim dedim. Tamam dedi. Biraz sonra şuradan gideceğim, tişört alacağım. Kemeraltı'na geldim. Şu şey yastıklara bak. Kedili yastıklar. Siz mi bakıyorsunuz?
Evet.
<laughs> Çarşıya gidecektim bunları gördüm. Bunlar kaç satıyorsunuz?
Onlar içi yastığıyla beraber 100 lira, sadece kılıf 50 lira.
Sadece kılıf 50, işiyle beraber, bu tostusuyla beraber 100 lira. Şu bir çarşının videosunu çekmek için izin aldım. Burası Kemeraltı Çarşısı. Benim YouTube kanalım var. Fotojenik Murat. Onun için işte ilginç bir şeylerin videosunu çekiyor.
Ha, ben de diyorum biriyle mi konuşuyorsunuz? <laughs> Telefona bakıyorum, Allah'ın telefonu da belli ki.
Öyle diyorlar. Birisi mi var? <laughs> Dedim kamerayla konuşuyorum diyor.
Ha? Ha.
Yok diyor, sen video çekiyorsun, onun için konuşuyorsun diyorlar. Burada.
Çözmeye çalışsın. Oradan alabileceğim.
Bak çarşının karşısında böyle bir dükkan var. İşte yastık, süngerler falan satılıyor. Bir şey lazım olursa Kemeraltı'ndan buradan alabilirsiniz. Minderler var. Hemen girişte şeyler var işte. Bunların modası girişte aslında. Tahta panolar. Şurada el işi kıyafetler var. Telefon çaldı. Neyse 850 numaradan arıyorlar. Anam ben skuter'ı unuttum burada be. <laughs> Girdim. Skuter'ı unutmuşum. Burada da el işi ürünler yapıyorlar. Çanta manta. Ondan sonra takı. Şapka var. Güzel şapkalar var. Size çekeyim mi?
Rica ederim, içeride çek işte.
Evet.
Gel sen.
Demin bir gösterdim. Kimse yok da girmedim içeri. Burada keçeden ürün yapmışlar. Keçe tablo. Ondan sonra bunlar hep keçe. Şu gömlek güzelmiş ha.
Burada bir tablo var. Burada da tablo yapıyorlar. Burası da keçe tasarım nere? Neymiş?
Hoş geldiniz.
Önce böyle fon oluşturuyor abi. Üzerine keçe tasarım yapıyor. Merhaba abi. <laughs> Abi de çay getirmiş. Kendi çayını mı getirdin abi?
<laughs> Arkadaşlar.
Kendi çayını getiriyor. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Bunlar böyle keçe.
Onlar yün. Onlar yün. Yünün işlenmiş halini biz keçe diyoruz.
Evet.
Bu yün şu anda.
Ha, bunlar yünmüş. İşlenince keçe mi oluyor?
Tabii işlenince keçe oluyor.
Evet.
Biz onu sabun ve suyla işliyoruz. Muhtemelen izleyicilerinizden bir kısmı biliyordur. Evet, onu biz işlenince keçe diyoruz. Şu haliyle.
Bak böyle işlenmiş hali bu. Şöyle biraz dolaşayım. Tablo var burada. İşte abi emeklisini değerlendiriyor, böyle boş vakitlerini değerlendiriyor. Biz el sanatları yapıyor. Şeyden çıktım, pasajdan çıktım. Bir de şöyle bir dükkan var. Genelde tablo, işte giysi, keçe üzerine bu pasajda bir şeyler yapıyorlar. Bu dükkan da güzelmiş. Bak burada zırh başlığı var.
Buyur abi, yardımcı olalım içeriden.
Lamba var. Buyur abi.
Yok, yardımcı olalım, buyur.
YouTube için video çekiyorum.
He, iyi.
Pasajın videosunu çektim. Çıkarken de sizin dükkanın videosunu çekiyorum.
Burayı da çek. Burayı da çek bizim buraya.
Bak çıkışı burası pasajın.
İki paket ne kadar?
Burada da şey var.
Var var.
Bitkisel.
Doğal organik ürünler var. Hemen pasajın çıkışında.
Burada tarihi bir çeşme var. Vallahi ismini bilmiyorum. <laughs>
Hayır gel şey alalım buradan. Gelsene buradan şey alalım.
Anam ayağım. <laughs> Kadının önündeki torbada bir şey vardı sert. Ayağıma bir çarptı. Güzel çantalar yapmışlar burada. 200 lira simit. Ha burası Başdurak Camii burası. Bak şurası. Demin insanlar iniyordu, göstermedim. Başdurak Camii'ymiş. Ses ön mikrofondan daha iyi geliyor. Arka mikrofondan biraz az geliyor. Buralarda balıkçılar çok. Ha bak burada <laughs> oyuncaklara bak. Genelde balıkçılar oluyor buralarda. Aha ben şuradan gidecektim. İyi. Yolu şaşırmadım.
1,5 gün. Tamam mı? Bir gün dedim. Normalde
Bak burada formalar satılıyor. Burada hediyelik eşyalar var. Magnet 20 liraymış. Şu nazar boncuklu hediyelik eşyalar güzel oluyor şunlar duvar için. 8 dakika olmuş. Burada da meyve suyu var. 20 lira, 25 lira o civar. Taze meyve suyu sıkıyor abiler. Ben kapatıyorum şimdilik. Bu kadar yeter. İlginç bir şey görürsem onun videosunu çekeceğim. Şurada bir şeyci vardı. Kadayıfçı mıydı neydi? Onu görürsem onun videosunu çekeceğim. Özel bir şey yapıyor adam, böyle yöresel bir ürün.
Nerede Allah'ın ömrünü uzun olsun.